Kardeşlerim, dersimiz bitti, birinci dersimiz.
Evet.
Şimdi ikinci dersi için biraz muhabbet şeklinde yapalım. Böyle sorulu cevaplı şekilde yapalım, şeklinde yapalım. Çünkü böyle gençleri bir arada bulmamız zor oluyor böyle. Birkaç tane gencin bir araya gelmesi elhamdülillah bir nimet bizim için. Çok büyük bir nimet. Soru sormak isteyen var mı içinde kardeşlerim? Soru cevap şeklinde yapalım inşallah. Kim soracak birinci soruyu?
Ben soracağım hocam.
Sor bakalım.
Hocam merhaba. Ee, valla çok güzel bir e, sunum yaptınız. Allah razı olsun. Ee, benim sorum şu. E, öldükten sonra eve ziyarete geliniyor mu?
Yani ölmüşler mi gelir?
Öldükten. Ölmüşler evet.
Yani sormak istediğin ölmüş insanlar evlerimize gelir mi? Ruhları gelir mi bize, öyle mi? Evet, evet, çok yok, güzel soru kardeşlerim.
Ne günler gelir?
Şimdi bu Türkiye'de yaygın bir inanç var. Diyor ki perşembe akşamları ölüler evlere gelir kardeşlerim. Bu Hinduizm'dan, yani Hindistan'ın batıl dinlerinden gelme bir sözdür kardeşlerim. Halbuki bir insan öldüğü zaman artık onun dış dünyayla bağlantısı bitiyor. O şu anda mesela bir ölü bir insan bizi burada görmez. Kim olursa olsun, isterse bir evliya olsun, isterse bir Allah'ın dostu veya düşmanı olsun, ölmüş bir insanın kabrinden kalkıp ruhuyla veya bedeniyle dışarı gitti demek bu cahiliye sözüdür kardeşlerim. Biz inanıyoruz ki bir insan öldüğü zaman onun bağlantısı bitiyor. Yani bu uydurma bir söz. Yoktur öyle bir şey kesinlikle. Sadece şu var. Biz kabir ziyaretini yaptığımız zaman, selam verdiğimiz zaman onlar bizim selamımızı işitip bize cevap verebiliyorlar. Allah'ın izniyle Allah da ruhlarını onlara iade ediyor. Onlar bizim selamımızı e, karşılıkta bulunuyorlar. Ama genel anlamda ölüler bizim aramızda geldi, bizim evlerimize dolaştı. Ya da benim dedem ölmüştü, ben onu hacda gördüm, ben onu Kabe'de gördüm. İşte ben sıkıştım, o bana e, imdadıma geldi, tam kaza yapacaktım, beni kurtardı. Ya muhtemelen gördüğün eri görmüşsen de ya şeytanı görmüşsün, ya da cinlerden birini görmüşsün, ya da sen ya da o insan yalan atıyor kardeşlerim. Çünkü bir insan ölmüşse dışarı çıkamaz. Kısaca bu kadar.